Oğlusu. Evet. Erik çiçeklerimiz de loda loda açtı. Günaydın. Bu sene öyle fazla bir yoğunluk yok erik çiçeklerinde. Bu tülbe eri değil ondan. Evet. Heh. Ana kızım ne haber? Günaydın. Heh. Evet, bu erik çiçeğimiz de açmış. Ana kuş şeyini buraya kim asmış ki? Amcan da astı ki. Ha, erik çiçeği olsun diye. Çok güzel bir hava. Evet, yazdan kalma. Ha. <laughs> Sokarı yeni saldık fazla oynuyor gaza sündürüyor pasa. Sündürüyor pasa. Yeter rahatsız ettin diye. <laughs> Oğlum fazla rahatsız etme bak sündürüyor. Bak bak. Başya zarar verirsin motora. Koca eşek. Başak da traktör. Bak rahat durun. Neyse yala. Tamam. Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Evet, seçim seçim de bitti. Artık herkes kaldığı yerden devam ediyor. Ama elime dalma bak. Telefona daldın. Hıyarı değilsin. Az da telefonu götürüyordu. Bize kolay gele iyi günler dileriz. Hayırlı sabahlar. Evet, güvercinlerimiz de burada. Evet.